Bizim burada yollarımız ayrılıyor gençler. Biz o taraftan gidiyoruz.
Çok heyecanlıyım ya.
Ya kızım heyecanlanma bak, evde ne güzel yapıyordum bir şeyler. Aynısını yap işte. Zaten biz bizeyiz, sıkıntı yok.
Ya ne demezsin.
Gençler bakın, kazanmak da var, kaybetmek de. Tamam, siz sadece eğlenmenize bakın.
Bak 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 nasıl yalan söylüyor. İçin içini yiyor değil mi kazanalım diye.
Yok ya bak, kazanmasanız da olur. Ben hani dolma satarım, pilav satarım. Tamam lan korkma, midye satmam. Ya siz sadece eğlenin yeter.
Oo hadi daha fazla geç olmadan girelim de eğlenmeyelim ama değil mi?
O zaman hepinize iyi şanslar. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Hadi.
Haydi.
Ya çok saçma ama bu ya.
Almadan gelmeyin. Hadi bakalım.
Hadi başaracağız.
Sen gel şuraya. Dans yok sana bugün. Yürü. Dans yok sana. Hadi.
Oğlum şunları yapacaksın ya, anladın mı?
Mutlu son. Yürü. Hadi. Evde yaparsın.
Ayakkabıyı çıkarsam daha iyi olur. Gel şöyle geçelim. Bunların ne işi var burada ya?
Okul aktivitelerinden uzaklaştırılmamışlar demek ki.
Bence bütün aktivitelerden böyle uzaklaştırılmaları gerekiyor. Hiç gerek yok. Böyle komple aforoz etmeleri lazım.
Neyse boş ver, tadımız kaçmasın şimdi.
Oğulcan.
Canım.
Oğlum bu ne surat ya? Bizi gördüğüne hiç mi sevinmedin yani?
Bayıldım ya, bayıldım. Az kalsın üstüne atlıyordum bak.
E oğlum sizin kız kardeşlerinizin ve onların o biricik sevgililerinin büyük rezaletini kaçıracak halimiz yoktu değil mi? Hiç kaçırmayız ya. Aşk olsun size.
Aman kaçırırsın. Aman kaçırma. Hadi geç yana şunlarla muhatap olma.
Kaçın kaçın.
Emir. Artık problem olmasın lütfen ya.
Ya ben park yeri bulamadım da bir şey kaçırmadım değil mi?
Yok yok, biz de yeni geldik zaten.
Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip eden kıymetli takipçilerimiz ve bugün buraya kadar gelip bizleri yalnız bırakmayan siz sevgili seyircilerimiz. Hepiniz 6. Liseler Arası Dans Yarışması'na hoş geldiniz. Sizleri ve tabii ki değerli jürimizi çok bekletmeden ilk yarışacak okulumuzu performanslarını sergilemek üzere sahneye davet ediyorum. Karşınızda Maçka Koleji.
Bizimkiler kaçıncı sırada çıkacak acaba?
Ne bileyim oğlum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.